Gel bakalım gel.
Ay Hayati, neden senin doğum gününü böyle 1+1 Tuzla'daki evinde kutluyoruz hiç anlamadım.
Yeterim. Şehrin hayatı beni boğuyor biliyor musun? Yani o şehrin hayhuyundan kaçıp böyle kafamı dinlediğim ikinci evim burası. Adeta sığındığım küçük bir liman burası. Seni de burada kutlamak istedim.
Ay, demek ki siz batılı insanlar bunu seviyorsunuz. Böyle sakin falan değil mi?
Batılı derken ha?
Seninle tanıştığımızda dedin ya, ben yarı aslen İngiliz asıllıyım diye.
Ha sen onu diyorsun. <laughs> Kusura kalma ya. Ben de sık sık unutuyorum bunu. Evet. Benim dedem Arsenal'ın köylüsüydü. Kendisi orada bayağı önemli bir toprak ağası. Duktu.
Aa, sen de mi toksun?
Benim de içimde bir duk var ama. Ben daha çok kendimi tabiata, doğaya verdim. Meyvelere, bitkilere.
Sen ne iş yapıyorsun Hayati?
Kabzımalı. Meyveden, sabzadan ve senin gibi çilaklardan anlarım kız. <laughs>
Vallahi şu tatlı dilinle şu tipini kapatıyorsun ya.
Benim ağzım da iyi laf eder ha. <laughs> Kapı mı?
Kapı.
Dur bakayım ya. Kim acaba?
Ha, kart zampara. Ay ben seni yakaladım. Sen yine beni aldatıyor musun? Kim bu kız, bu kız, kim bu kız?
Senin masken nerede?
Aman! Aman seni yakalayacağım bir aceleyle takmamış mıyım?
Oldu mu şimdi ya?
Aman dur ya.
Allah aşkına oldu mu ya? Ya uzmanlar sürekli uyarıyor maske, mesafe, hijyen diye.
Tamam ya.
Allah aşkına git maskeni tak hadi.
Tamam aman.
Allah Allah! Bu ne ya?
Pardon ama tamam.
Bu ne ya? Öf!
Hayati, ne oluyor?
Ne oluyor? Korona oluyor, korona. Aa bunlar gibi yüzlerinden işte böyle her yere virüs bulaştırıyorlar. Ondan sonra efendim vaka sayısı niye artıyor ya? Allah Allah.
Hayati!
Ne oldu?
Ya Hayati! Hadi ben maske takmadım. Sen karına çoktan boynuzu takmışsın. Şuraya da oturuyorum. Hadi bakalım.
Hayati, sen evli miydin?
Evet.
E niye bana ben evliyim yeter demedin?
Ben niye evliyim demedim. Peki sen niye bana evli miyim değil miyim diye sormadın?
Bak.
Aa, çok doğru söylüyorsun.
Hı. Ya.
Hiç aklıma gelmedi, özür dilerim.
Ya işte bunu sormuyorsunuz. Ondan sonra evli adamlar geliyor size yazıyor. Ya böyle bir kalıp sorulmaz diye bir kaide mi var? Böyle bir görüş mü var ya? Allah aşkına mutlu olmak için bu kalıpları devirmeniz lazım.
Sus! Mutlu olmamız için senin boynunun devrilmesi gerekiyor. Anladın mı sen beni Hayati? Hadi o sormadı. Sen evli olduğunu söylemeyi niye tercih etmedin?
Şu anda acaba tercihlerimden dolayı sorgulanıyor muyum ben?
Hayati, turist görmüş taksici gibi dolandırma lafı. Ne oluyor anlat burada, ne oluyor?
Ne oluyor burada? Allah aşkına hakikaten biri bana söyleyebilir mi ya? Ne oluyor burada ya? Ne oldu bize? Allah'ınızı severseniz biz niye bu hale geldik? Ha? İş yerinde kavga, otobüste kavga, evde kavga. Bu ülke niye bu hale geldi? Biz niye bu hale geldik? Allah aşkına bana açıklar mısın Naime? Ne oldu bize? Biz niye bu hale geldik?
Evet ya, biz niye bu hale geldik? Hep böyle kavga, herkeste bir stres, manasız bir gerginlik var.
He, eskiden bir mahalle kültürümüz vardı ya. Ne oldu bize? Niye bu hale geldik?
Vallahi ben işte bir hayvanla evlendim. O hayvan beni defalarca aldattı. Geldi özür diledi. Ben defalarca affettim. O affetmedi. Her bulduğuna gitti, her bulduğuna gitti. Ah şimdi de sıra sende. Yeter ama ben yeter, ben seni bırakacağım.
Öyle mi?
Öyle.
Sen zaten benden ayrılmayı kafana koymuşsun. Seni aldatmamı bahane ediyorsun bence.
Yüzsüzlük bir cümle olsaydı eğer, işte bu cümle olurdu. Ulan sen şimdi bariz beni aldatmıyor musun Hayati?
Ben sana soruyorum.
Ne?
Aldatıyor muyum?
Bak.
Ha? Ben sana soruyorum. Ben seni şu anda aldatıyor muyum? Bak, şehir hayatının bize dayattığı güvensizlikler bunlar.
Oh.
1960'lı yıllarla beraber kırsaldan şehre göçle birlikte kendi güvenli alanlarımızın peşine düştük. Anlatabiliyor muyum? Başkalarına karşı hep bir güvensizlik, hep bir şüphecilik. Hatırlar mısın Naime?
Ay.
Biz köydeyken kapımızı bile kilitlemezdik.
Ay, ben neden kapımı kilitledim ki? Şimdi evime gideyim. Anahtarı çekeyim de kapım açık kalsın.
Ay Allah'ım ya. Bazen aldatıldığıma değil de böyle zekalara tercih edildiğime daha çok üzülüyorum.
Ay.
Halbuki geçen hafta şu boynuma şu kolyeyi taktığında her şey farklı olacak demiştin.
Aa, ne güzel söylediniz. Aynısı bende de var.
Ulan bari farklısını alsaydın Hayati.
Bir yalana bir bedavaydı. Ne oldu şimdi? Ailemizin ekonomisini düşündüğüm için şu anda suçlanıyor muyum acaba?
Karınla metresine aynı kolyeyi aldığın için suçlanıyorsun.
Aa yok, siz yanlış anladınız. Ben metresi değilim.
Öyle mi?
Ben sevgilisiyim.
Kız itiraf etti. Sevgilinmiş. Hı.
Ben sevgilim değil mi dedim? Ben sevgilim değil mi dedim? İnsanın böyle bir <clears throat> sevgi beslediği, sarıldığı, kucakladığı herkes onun sevgilisi midir acaba?
Evet.
Öyle mi? O zaman alt kattaki Nuri Bey de benim sevgilim.
Evet.
Köpeği Joffrey de benim sevgilim. Sitemizin bahçesindeki erik ağacı da benim sevgilim. Yeter de benim sevgilim. Kusura bakmayın. Bu kadar sevgi dolu bir insan olduğum için hepinizden özür diliyorum ve ben gidiyorum. Kusura bakmayın ya.
Güle güle. Güle güle koca yürekli insan. Elveda Hayati.
Ya Hayati! Buraya gel.
Özür mü dileyeceksin?
Hayati şuraya gel.
Şuraya gel, beni sinirlendirme. Beni sinirlendiriyorsun sen.
Pardon, bence boş yere sinirleniyorsunuz. Biraz sakin olun, gevşeyin, rahatlayın. Hayati çok sevgi dolu bir insan. Eğer bu kadar sevgi dolu bir insan olmasaydı, sadece benim doğum günüm için bana bu hediyeyi verir miydi ki?
Ne aldı size?
Gecelik.
Gecelik. Öyle mi? Nasıl bir ilişki bu Hayati?
Tek gecelik.
Ne diyorsun? Ya anlamıyorum ben seni. Ne diyorsun?
Demek anlamıyor ha. O halde oturun, anlatayım da dinleyin.
Bak.
Anlatacak.
Hayat.
Oturun, oturun, oturun.
Allah'ım yarabbim.
Ben şimdi problemi anladım. Otur. <clears throat>
Of. Aa.
Bir gün bir sığırcık kuşu cik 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 ötüyor. O arada oradan bir kurt geçiyor. Kurt sığırcık kuşunu görüyor. Au, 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 au uluyor. Sonra da diyor ki ne? Sığırcık kuşu, sığırcık kuşu, sen nasıl bir kuşsun diyor. Kuş da dönüyor, diyor ki kurt, kurt, artık sen de bir kuşsun.
Aa, bu hikayedeki sığırcık kuşu ben miyim acaba?
İşte o kuşla tek özelliğin beynin kızım senin. Benzer özelliğin beynin. Sen o gecelikten sığırcık kuşuna nasıl bağladın Hayati?
O halde anlatayım da dinle.
Hayati.
Bir gün Memiş bir ağacın dibine çömelmiş. Anası gelmiş demiş, Memiş demiş. Memiş demiş, sen demiş nasıl bir çocuksun demiş. Memiş de demiş, ana ana demiş. Sen demiş nasıl bir anaysan demiş, ben de öyle bir çocuğum demiş.
Memiş. Aa, Hayati, bu hikayedeki Memiş ben miyim? Ama benim kafama açıkçası bir şey takıldı şimdi. Acaba bu hikayeden hangi anlamı çıkarmalıyım?
Bizim bu meddah gösterisinden çıkaracağımız tek anlam var. O da Hayati'nin ömrü boyunca bana nafaka ödeyeceği.
Öyle mi? Bu hikayeden sen bunu anladıysan ben seni değil eğitim sistemini sorgularım ya.
Öyle. Evet. Ya sus artık ya. Artık sus sen namussuz köpek, bir sus ya. Ben seni geçen gün Beyoğlu'nda barda bir kızla bastım. Sen ne dedin? Burs veriyorum dedin.
Ay ne iyi yürekli bir insansın ya.
Onu bırak. Bir otelde, pardon pasajda, oteldeki sonra pasajda bir kızla bastım. Ne dedin? Kurs veriyorum dedin.
Koca yürek.
Antalya'da otelde bir kızla bastım, ders veriyorum dedin. Ava'da bir kızla yarı çıplak şekilde tavla oynarken bastım, mars ediyorum dedin.
Şimdi bu kızla evde bastım ne diyeceksin? Hiçbir şey. Niye? Çünkü kafiye kalmadı. Anladın mı sen beni?
Naime, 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 Naime.
Ne? Ay hiç bana vallahi. Ay vallahi.
Rica ediyorum kendine gel.
Tamam.
Sen bu değilsin. Seni 6 kez aldattım diye kendini böyle bırakamazsın. Rica ediyorum. Sen bir bireysin. Sen buradan çıkarsın. Bunların hepsi senin kafanda.
Vallahi kafanda bir bitecek şimdi seni. Sen ne yaşıyorsun ya?
Ben ne yaşıyorum? Farkında mısın? Bunu bana ilk defa sordun.
Tamam şey.
Ne yaşıyorum ben?
Tamam.
Ben ne yaşıyorum? Biz ne yaşıyoruz?
Tamam hayatım.
Şöyle şuradan bir gökyüzüne baksana Allah'ını seversen ya.
İyi tamam bak.
Oradan buraya baktığında biz şuncağız biliyor musun? Küçüğüz, minnacız. Bu evren milyarlarca yıldır yaşıyor ama bizim ömrümüz ne kadar Allah'ını seversen Naime? 60 bilemedin 70 yıl. Oradan burası bir nokta. Herkes ölüyor. Hayatta kalmıyor. Generallar ölüyor. Değil mi? Krallar ölüyor. Büyük İskender öldü. Napolyon öldü.
Ay.
Biz mi yaşayacağız Allah'ını seversen?
Ay sen de öl de, sen de öl de ben de kurtulam senden, anladın?
Zaten olacağı o.
Ne diyorsun? Ne oldu?
Fazla zamanım kalmadı. Ölüyorum Naime.
Ay. Öksürüyor. Çok hasta galiba.
Saç boyası mı zehirledi, ne yaptı? Olabilir çünkü. Ne oldu, ne hastalığı?
Bırak bu boş sohbetleri Naime. Beni tekrar hayata döndürebilecek misin acaba? O yüzden bırak git beni. Sen de zaten biraz önce demedin mi? Senden ayrılmak istiyorum diye. Yeter gibi genç bir insanla bir kez olsun gençliğimi yaşamak istedim. <coughs> Özür dilerim.
Ben de çok özür diliyorum. Genç olduğum için kusura bakmayın lütfen.
Kızım susar mısın? Tamam hadi kalk, yerelere yattın ya. Hadi tamam.
Üşüyorum.
Tamam tamam yeter sonsa madem hadi evde konuş.
Üşüyorum.
Tamam hadi şey etme çok. Tamam.
Lan kapıyı mı açık bıraktınız?
Vahşi kedin geldi.
Aa.
Ne oluyor burada?
Evet.
Bu aşkım. Aşkısı kim bu aşkısı?
Aşkım. Aşkım ne kadar güzel bir kelime. Aşkım. Şimdi şöyle, biz galiba buradan dönülmez. Ha? Naime nafaka.
Olur.
Yeter tokat.
Ya sen şu anda ne yaptığının farkında mısın Allah'ını seversen?
Kimdi o kadınlar?
Kimdi o kadınlar? Ne kadar güzel bir soru sordun canım. Kimdi o kadınlar ve bizim kadınlarımızın eski...
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.